yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörde girmeden kuzu göbeği ile ilgili beni takip eden kardeşlerim, kuzu göbeği çalışmam bir tanesi bu şekilde gelişim sağladı. Ben de bu şekilde küçük bir sera yaptım. Evde küçük böyle bir sehpam vardı. Etrafını bu şekilde streç yaptım. E, alt kısmı açık. Böyle üzerine doğru indirdim. Yani kısaca e, siz de kendinize böyle küçük seralar yaparak e, gelişmiş olan kuzu göbeklerinizi e, güzel bir şekilde geliştirebilirsiniz. Evet. E, bu çalışmamın içinde çok farklı katkı maddeleri var. Çalışmam sonuç verince sizlerle bu katkı maddelerini paylaşacağım. E, mutfağımızda çıkan katkı maddeleri yalnızca gelişim çok güzel oluyor. Bakalım kuzu göbeği ne zaman mantar verecek? Eğer mantar verirse çok büyük bir devrim olacak. Herkes basit bir şekilde kendi evinde bu şekilde kuzu göbeğini yetiştirecek. Hepinize kolay gelsin.